20 Aralık 2023 itibarıyla benzinde 1 lira 49 kuruşluk fiyat artışı bekleniyor. Amed ve Karaman'ın ardından Isparta Spor'u da mağlup eden Gün Medya Grup Kastamonu Spor, koşar adım şampiyonluğa gidiyor. Başkan Vidinlioğlu, Kuzeykent Mahallesi'nde yapımı uzun zamandır devam eden itfaiye yerleşkesinin yapımının tamamlandığını resmi sosyal medya hesabından duyurdu. Kastamonu Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu, bu hafta sonu gerçekleştirilecek programda yer alan ilk etkinliği açıkladı. Araç ilçesine bağlı İdir Köyü Yayla Kış Festivali'ne hazırlanıyor. Kastamonu Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü görevine Kastamonu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Cengiz Ayat'ı atandı. Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi ekipleri, kasten öldürme ve ruhsatsız ateşli silahlarla mermileri satın alma, taşıma veya bulundurma suçundan aranan şahıs yakalandı. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan kontrollerde 7 yıl hapis cezası bulanan şahıs yakalandı. Ahmet Katar, Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde artık çileye dönüşen otopark sorununa dikkat çekti. Şimdi ise günün köşe yazı başlıklarına geçiyoruz. Bülent Çadırcıoğlu, nasıl bir muhtar? Mustafa Afacan, girişimcilikte, Doğu'nun doğusu, Kastamonu. Zühtü Aslan, İnci Baba Türbesi. Haberlerimizin tamamına erişmek ve köşe yazılarını okumak için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.